Merhabalar, Tacirler Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Perşembe günü karşınızdayız. Geçen hafta zaten belirtmiştim, izindeydik ki o yüzden çekim yapamadık. Dün de bildiğiniz gibi 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'ydı. Dolayısıyla bundan sonraki haftalar tekrar çarşambaları beraber olacağız. Geçmiş Cumhuriyet Bayramınızı hepinizi kutlarım. Küresel piyasaları değerlendirecek olursak gündemde neler var? Onlara bir bakalım isterseniz. Biliyorsunuz Fed'in faiz kararı bekleniyordu. Piyasada beklendiği şekilde 25 baz puanlık bir indirim oldu. 3.75-4 bandına kadar Amerika'da faizler, gösterge faizleri inmiş oldu. Fakat faiz indiriminden sonra yapılan açıklamalar neticesinde piyasalarda Aralık ayına ilişkin faiz indirim beklentilerinde opsiyon piyasalarına baktığımızda bir değişiklik var. Aralık ayında neredeyse %90'a varan bir oranda bir faiz indirimi piyasa beklerken dünkü açıklamalar neticesinde bu olasılık %60'lara kadar düşmüş durumda. Nitekim Fed Başkanı yaptığı açıklamada Ağustos'la ilgili de faiz indiriminin olmayabileceğine ilişkin bir sinyal de vermiş oldu esasında. Bunun yanında Fed'in bu parasal sıkılaştırma ile ilgili döngünün sonuna gelmiş olma ihtimali olduğundan da bahsetti. Bu da piyasaların önemsediği şeylerden bir tanesi. Faiz indirimine ilişkin durum bu. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararı bugün açıklanacak biliyorsunuz öğleden sonra. Burada piyasada bir değişiklik beklenmiyor. Bunun yanında efendim Japon Merkez Bankası da faizleri sabit bıraktı. Asıl önemli gelişme bir iki haftadır aslında piyasanın gündeminde olan ABD ve Çin başkanlarının görüşmesiydi biliyorsunuz. Bu görüşme de dün itibariyle yapıldı. Görüşmeden sonuç ciddi bir aslında açıklama da yapılmış değil. Tam olarak nerelerde bir uzlaşıya varıldığı konusunda piyasanın kafasının bir miktar karışık olduğunu söyleyebilirim. Aslında orada kritik konular vardı. Kritik konulardan bir tanesi biliyorsunuz geçmiş zamanda, geçmiş haftalarda ABD'nin gerek gümrük tarifeleri gerekse çiple ilgili Çin'e karşı çektiği reste biliyorsunuz Çin nadir metallere ilişkin bir karşılık vermişti ve piyasada gerginlik bildiğiniz gibi artmıştı. Dolayısıyla bu görüşme bu anlamda dikkatle aslında takip ediliyordu, bekleniyordu. Bu görüşme neticesinde tam olarak esasında nadir metallere ilişkin bir yapılan açıklamada bir yıllık bir erteleme söz konusu. Fakat çiple ilgili durum tam olarak nedir? Ona ilişkin net bir açıklama ben göremedim.
Çin açısından önemli kırmızı çizgilerden birisi Tayvan meselesidir biliyorsunuz. Buna ilişkin acaba bu gündeme geldi mi? Buna ilişkin bir açıklama da Amerikan Başkanı tarafından yapılmadı. Görüşmede bunun konuşulup konuşulmadığını da bilmiyoruz. Biraz hızlıca bir görüşme oldu. Bildiğiniz gibi görüşme Güney Kore'de yapıldı. Bir askeri bir üste. Bundan önce geçen hafta da Malezya'da Çin ve ABD yetkilileri esasında bu görüşmeye bir baz oluşturması açısından bir takım görüşmeler yapmışlardı. İşte Çin'e uygulanan kotalara ilişkin ve bir takım konularda uzlaşmaya vardıklarını söylemişti. Durum bu alemde. Dolayısıyla tam olarak piyasalar aslında beklediklerini de bulabilmişler midir? Çok öyle olduğunu da sanmıyorum. An itibariyle dolayısıyla Amerikan borsaları da karışık bir kapanış sergilediler. Hatta hafif bir miktar düşüşle sergilemiş durumdalar. Burada ABD-Çin arasındaki bu hattı, bu gerilim hattını, bu anlaşma zemini takip etmeye devam edeceğiz. Dünya piyasaları üzerinde etki yaratıyor çünkü. Bu Avrupa'da çok fazla bahsedeceğim bir şey yok. Asya tarafını biliyorsunuz zaten. Efendim ilk defa tarihinde 5 trilyon doları geçen bir şirket ilk defa oldu. Bu da bildiğiniz gibi Nvidia, piyasa değeri 5,1 trilyon dolara kadar yükselmiş durumda. Bu çok keskin bir yükseliş. 1,5-2 yıldır bildiğiniz gibi bu ekranlardan sizinle Nvidia, bilişim, yapay zekaya ilişkin sürekli olarak beklentilerimi sizinle paylaştım. Bu konuda da sizleri uyarmaya çalıştım. Hakeza şu anda 5,1 trilyon dolar piyasa büyüklüğüne gelmiş Nvidia geçen yılın Şubat ayında 2 trilyon dolara ulaşmıştı. Efendim geçtiğimiz Haziran'da piyasa büyüklüğü 3 trilyon, Temmuz'da 4 trilyon dolar olmuştu. Geldiğimiz bu Ekim ayının sonu itibariyle de 5,1 trilyon dolara ulaşan bir piyasa büyüklüğünden bahsediyoruz dünya çapında. Dünya çapında ikinci sırada Microsoft geliyor. Onun da piyasa değeri 4,03 trilyon dolar. Üçüncü sırada da piyasa değeri olarak Apple bulunuyor. 4 trilyon dolarlıkta bir piyasa değerine Apple sahip. Dolayısıyla Nvidia tabii yapay zekaya ilişkin bu gelişmeler, çip üretimi çok revaçta bir konu, borsaları force etti, sürekli yukarı gitti. Son zamanlarda birkaç yayındır da bunu da söylemeye çalışıyorum. Çok ciddi ortaklıklar da yapmakta. ABD Enerji Bakanlığı ile de bir işbirliği yapmış durumdalar. Bu işbirliği sonucunda tabii devletten de bir takım teşvikler almış gibi oluyor esasında. 7 tane yapay zeka süper bilgisayarı inşa etmekle ilgili Enerji Bakanlığı ile ilgili bir uzlaşmaya varmış durumdalar. Ve önümüzdeki dönemde yapay zeka çiplerine ilişkin de 500 milyar dolarlık bir sipariş beklendiğini söyledi, açıkladı Nvidia.
Nvidia'nın aynı zamanda en son olarak Finlandiya'da biliyorsunuz bir zamanlar Nokia cep telefonları da çok önemli, cep telefonlarının ilk çıktığı zamanlarda çok önemli bir markaydı. Daha sonra fakat bu akıllı telefon teknolojisine ayak uyduramadığı için piyasadan silinmişti. Nokia ile de 1 milyon dolarlık bir yatırım yaptığını size söyleyebilirim. Dolayısıyla Nvidia'nın daha öncelerde de baktığımızda Palantir Teknoloji, Uber, Eli Lilly ve Oracle'la da çok ciddi işbirlikleri yaptığını söylemiştim zaten. İşbirlikleriyle gittikçe bu pasta güçleniyor ve büyüyor. Bu konudaki beklentiler de halen devam ediyor. Bunlar da Amerikan borsalarının yükselişinin ana motoru olmaya halen devam etmekteler. Bugün itibariyle dünya piyasasında ne var dersek öğleden sonra Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var demiştim. Herhangi bir değişiklik beklenmiyor. Bunun yanında bugün itibariyle izlemişsinizdir veya takip edeceksiniz. Almanya ve Avrupa'dan büyüme ve enflasyon verileri var. Bunlar da takip edilebilir. Genel dünya gündemi bu şekildeyken asıl konumuza gelelim. Biraz nadir metallerden bahsedelim. Altın, gümüş ve bütün nadir metal diyorum, özür dilerim. Değerli metallerden bahsedelim. Bu aralar nadir toprak elementleri çok kafamıza takıldığı için sürekli aklımızda bunlar da var tabii. Bu değerli metallerde ciddi bir realizasyon gördük. Altın çok ciddi bir zamanda çok ciddi yükselişler yapmıştı biliyorsunuz. Tabii ülkemizde de bu esasında ana bir gündem olmaya devam ediyor. Nedendir efendim? Vatandaş, Merkez Bankası ve hazine anlamında baktığımız zaman aslında Türkiye'de şu anda yaklaşık 5000 ton altından bahsediyoruz. Bu da dolayısıyla artık herkesi ilgilendiren bir konu haline gelmeye başladı. Bunu söyleyebilirim. İşte burada dikkat çeken nedir? Biz altında geçtiğimiz yıllarda yükselişler görmedik mi? Kuşkusuz gördük. Gayet hızlı yükselişler de gördük geçmiş yıl dilimlerinde. Fakat bu defaki yükselişin en önemli özelliği bu yükselişin çok kısa bir zamanda yapılmış olması. Zaten çok tehlikeli olan da bu. Gerçi konjektür, dünya gerçekleri, jeopolitik riskler, çatışma alanları her şey değişmiş durumda kuşkusuz ama bir taraftan buna da dikkat çekmekte fayda olduğu kanısındayım. Öyle ki birkaç isterseniz size rakamsal olarak bir yaklaşımda bulunayım. Mesela 500 dolarlık bir yükseliş paterninde altın için 3500 dolardan 4000 dolar, o 500 dolarlık efendim yükselişi ne kadar zamanda yaptığına bakarsak esasında sadece bunun 36 günde gerçekleştiğini görüyoruz. Oysa ki geçtiğimiz 10 yıllar boyunca baktığımızda altın grafiklerine 500 dolarlık bir yükseliş yapılıyor. Fakat 36 günde yapılan bir yükseliş yok. Neredeyse bu yükseliş 3 yıla yayılan bir dönemde yapılıyor. Çok kısa zamanda, çok da spekülatif olarak çok hızlı bu geri Yükseliş kuşkusuz tabii sert realizasyonları da getirecekti. Bu realizasyon da gelmiş durumda. Yakın zamanda altının gördüğü rekor tepe seviyeden neredeyse %10 kadar aşağı bir düşüş var fiyatta. Bir kar realizasyonuyla şu anda esasında karşı karşıyayız. Teknik açıdan artık piyasaya bakmak da zorlaşıyor bu kadar sert hareketlerden sonra. Ama şu var, bir takım teknik göstergelerde işte RSI gibi ve 200 günlük hareketli ortalama gibi, yani piyasanın çok fazla baktığı göstergelere baktığımız zaman altının aşırı alım bölgesinde olduğu teknik olarak da görünüyor. Altında bundan sonraki seyir ne şekilde olacaktır? Bunu hep beraber izleyip göreceğiz ama tahminlerimizi de paylaşmaya çalışacağız tabii ki. Dünya Bankası'nın bir açıklaması oldu hemen dün veya bugün. Önümüzdeki yıl efendim petrol piyasasında zayıf düşüş yönünde, değerli metallerde de her şeye rağmen yükseliş yönünde beklentileri olduklarını söylediler. Fakat bu yükseliş birazcık daha zamana yayılarak artık gidebilir. Bu konuda da dikkatli olmanızda fayda olduğunu düşünüyorum efendim. Tabii daha önce de belirttiğimiz gibi altının yükselişinde çok bu hızlı yükselişte temel bir takım faktörler olmuştu efendim. Bu faktörler neler diye baktığımız zaman birincisi dünyadaki jeopolitik açıdan gerginlikler, savaşların olması, zayıflayan Amerikan doları, Amerikan varlıklarından genel anlamda bu anlamda bir çıkış, hisse senetleri biraz hariç olmak üzere. DXY endeksinde dolar zayıflığı söylemiştim. Çok daha önemli olarak merkez bankalarının altın rezervlerini arttırma durumları ve hisse piyasalarında, dünya hisse piyasalarında bir düzeltme olma endişeleri. Bunun yanında da efendim faizlerde bir aşağı indirim döngüsü altını tüm bu faktörler besleyerek çok hızlı yükselişlere sebep oldular bildiğiniz gibi. Şimdi geldiğimiz noktada tabii şunları da eklemek isterim. Bunlar da çarpıcı rakamlar esasında. Tabii bu altında bu yükselişler başlayınca altın ETF'lerine olan teveccüh de çok artmış durumda esasında dünyada. Öyle ki Ağustos ayından bu yana, Ağustos'tan bu yana, daha bu Ağustos'tan bahsediyorum. Altın ETF'lerinde 21 milyar dolarlık bir artış var. Dolayısıyla yılbaşından itibaren baktığımızda da 67 milyar dolarlık bir artış görüyoruz altın ETF'lerinde. Çok hızlı bir fiyat hareketiyle karşı karşıyayız. Kısaca bunu anlatmak istiyorum. Dolayısıyla tüm bunların neticesinde bir şey dikkatimi çekiyor. Altın, gümüş çok hızlı hareket etmişlerdi. Fakat bir tek hızlı hareket eden bunlar değildi. Ben birazcık daha diğer endüstriyel metaller konusunda da uyarı yapmıştım. Özellikle bakırı da ekleyin demiştim. 3-4 ay önce de biliyorsunuz platinle ilgili görüşlerimi söylemiştim. Bu geri dönüşte dikkat çeken şey altında, gümüşte bir ciddi realizasyon olmasına rağmen bakırda bu realizasyon olmadığı gibi fiyatların iyi bir pozisyonda olduğu ama hatta bir miktar yükseldiğini görüyoruz. Şimdi onu da göreceğiz.
İsterseniz hep beraber bunlar çerçevesinde hızlı hızlı programı da uzun tutmama adına hemen şöyle temel enstrümanlar üzerinde teknik görünüme bir bakalım. Euro dolar paritesini görüyorsunuz ekranda arkadaşlar. 4 saatlik grafiği var. Euro dolar paritesinde esasında çok olan bir şey yok. Bir trend de yok bu 4 saatlik grafiğe göre. Sizi daha önceki haftalarda görüşüm belli olsun diye biliyorsunuz. 1.16.60 ile efendim şöyle işaretleyeyim ki hani bir yanılgı da olmasın. 1.16.60 ile 1.15.80 bandında bir hareket olacağını söylemiştim. Şöyle gördüğünüzde de bu bir tipik bir üçgen formasyon şekli, teknik anlamda bir sıkışma noktasıdır. Euro dolarda halen burada durmaktayız. Bu bant aralığında işlemlerin devam etme olasılığı var. Paradigmayı değiştirecek çok önemli bir takım gelişmeler olmadığı takdirde. Yani çok üzerinde durmayalım. Aşağıda 15.80 aşağı kırılmadan aşağı yönlü bir momentum artışı göreceğimizi tahmin etmiyorum. Yukarıda da şimdilik 16.60 yukarı kırılmadan burada da çok büyük bir hareket olacağı kanısında pek değilim. Dolayısıyla bu noktalara dikkat ederseniz bu arada trade etmek faydalı olacaktır. Üste geldiğinde bir şekilde gaza gelip alış yapmayın. Şuraya geldiğinde de gaza gelip satış yapmayın. Aşağı noktalardan en düşükten almak, en yüksekten ilk etapta satış yönünde pozisyona girmek daha mantıklı bir strateji olacaktır. Euro dolarda durum böyle. Efendim gelelim altına. Altın konuşuyoruz. Bakın nasıl bir şey olduğunu size göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi altında biz neredeyse 4380 dolarlık 4380 dolara kadar varan bir yükseliş gördük. 4 saatlik grafiğe baktığımızda burada bakın teknik bakanlar fark edeceklerdir. İkili bir tepe formasyonundan sonra ciddi bir realizasyon gördük. Bu realizasyon her zaman cepteydi. Her an zaten piyasa ne zaman olabilir diye bunu bekliyordu. Burada işaretlediğimiz bazı alanlar vardı. 4200 doların önemli olduğunu, kırılırsa harekette hızın artacağını söylemiştim. Nitekim 4200'ü kırdı. İkinci bir dikkat noktasının 4100 dolarda olması gerektiğini söylemiştim. 4100'ü de kırdı ve eğer bu iki noktada kırılırsa çok daha sert bir hareketle son zamanlardaki hızlı yükselişe dikkate alarak altının 3940 dolarlara kadar aşağı inebileceği fikrinde olduğumuzu paylaşmıştık. Nitekim bu şekilde oldu. 3940 doların bile aşağısına kadar geldik. Çok işlem olmamakla beraber yaklaşık 3900 dolarlar civarından bir toparlanma yaptık. 3970 dolardayız. Şimdi buraya kadar geldik. Bundan sonra ne söylemek gerekir? Önemli olan bu. Efendim nedir? Bana sorarsanız şu anda altın 3940 dolarlar civarında aynı tahminimi yineliyorum. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Bakın şuradaki dibi zaten baz almıştım. Şu dipten sonra çok sert bir yükseliş görmüştük. Dolayısıyla buraya kadar geri çekildik. Konsolide olduk bir miktar. Bundan sonra artık altında bir miktar yatay hareket görebileceğimiz gibi olası yükselişlerde direnç noktalarına dikkat etmenizi öneririm. Bu direnç noktaları bence sırasıyla şu andaki fiyatı göz önüne aldığımda birinci direnç noktasının 4000 dolar, 4000-4005 dolar civarındaki bu Fibo seviyesi olduğunu görüyorum. Nitekim zaten 4025-28 dolara kadar yükselip tekrar bir aşağı geldik. Tekrar bu 4000 dolardaki ilk direnç noktasını geçme çabası içinde olabilir altın. 4000 dolar direnci geçilirse arkadaşlar altında ondan sonra piyasanın 4080-4100 bandına kadar yükselmesini beklemek gerekir. Altın bu direnci kırar da bu 4080-4100 aralığına kadar eğer yükselirse sizin dikkat etmeniz gereken şey 4080 doların üzerinde kalabiliyor mu diye buna bakmak olmalıdır. Kalamıyorsa buradan tekrar bir realizasyonla aşağı doğru gelmek mümkündür. Olur da önümüzdeki günlerde eğer böyle bir yükseliş olur ve bu 4080 dolardaki direnç kırılabilirse altının %50 Fibo seviyesindeki 3. direnç noktası 4135 dolarda duruyor. Oyunun değişeceği yer altında en majör direnci bundan sonra yukarıda 4185-4200 dolar arası olacaktır teknik olarak. Buraya kadar yükselmek mümkündür. Buranın üzerine geçip de bu direnç kırılıp da üzerinde kalınamadığı takdirde daha yükseklere ilk etapta gitmek biraz teknik anlamda zor olacaktır. Genel görünüş bu şekilde görünüyor. Efendim çok da hani kısa gün içi işlem yapan arkadaşlar, birazcık da scalping tarzında işlem yapan arkadaşlar için bir şeyler söylemem gerekirse bunu bugün için söylüyorum. Bu bir 5 dakikalık grafik zira. Şu anda benim gördüğüm kadarıyla altın tam olarak teknik olarak güçlenebilmiş değil. Bir takım önemli kısa ortalamalarının aşağısında seyrediyor. Fakat yükselmeye de çalışan bir hareket görüyoruz. 3925 dolarlar civarından gece gördüğü bu noktadan yukarı doğru çıkmaya çalışıyor. Muhtemelen efendim şuralara kadar aynen söylediğim gibi işte 3980 4000 dolarlara kadar gelecektir. 4000 doların üzerinde kalabilecek midir? Buna bakın. Şu görüntüyle gün içi işlem yapıyorsanız eğer aşağı doğru gelişlerde altın şu anda 3950 doların çok aşağısını fiyatlamadığı takdirde gücünü koruyacaktır. 3950'den bir güç bulup 4000 lira aşma çabası içinde olacaktır. Ama olur da sonuçta güçlenmiş bir altından bahsetmiyoruz. Piyasa halen zayıf. 3950'nin aşağısına doğru bir fiyatlama başlarsa eğer arkadaşlar bu durumda hemen süratli bir şekilde doğrudan 3910-15 dolarlara inme potansiyeli de taşır. Biraz dikkatli olmak gerekir. Biraz riskli görmekteyim piyasayı. Efendim buradan altına ilişkin yeterince konuştuk. Gümüşte nasıl bir görünüm içindeyiz? Bir de ona bakalım. Neler konuştuk, neler oldu? Bakın arkadaşlar, gümüş tabi ikili bir tepe de yapmadı. Burada 54-55'leri, 54-50'ler civarını görmüştü biliyorsunuz. Burada da birkaç yere özellikle dikkat için çizmiştim. Demiştim ki piyasa 51.30'lara kadar çekildi. Burada bir problem yok. Bunu kırdı. Sizin dikkat etmeniz gereken yer 49.30'lar civarındaki önemli bir yer. Bu destek çalışmadığı takdirde eğer bu destek kırılırsa gümüşte ta aşağıda arkadaşlar 45.80 ile 46.15 arasındaki şu bölgeye kadar bile bir düşüş mümkündür. Aynen de öyle oldu. Sert bir realizasyonla bakın buralara kadar geldik. Şu görüntü altında bana sorarsanız 45.80 şimdilik burada kuvvetli bir destek. Bu destekten de piyasa sekmiş durumda gördüğüm kadarıyla. Hatta bu desteği bir bant olarak verirsem 45.80 efendim 46.15 arasındaki şu bant şimdilik bir destek olarak çalışma potansiyeli taşıyor. Gümüş yükselmeye çalışıyor. Şimdilik gümüşte de kısa vade için baktığımda ben 47.60-65 civarındaki direnç noktasını geçmeye çalıştığını görüyorum. Tıpkı altındaki gibi bir geçti, tekrar aşağı geldi. Gümüş 47.60-65'teki bu direncin üzerinde kalabilirse, direnci aşabilirse önümüzdeki saatlerde büyük bir ihtimalle arkadaşlar kendini 48.90 efendim 49.30 arasındaki bir bant bölgesine kadar yükseltme potansiyeli taşıyacak. Bak şu banta kadar yukarı çıkma ihtimalimiz var. Lakin piyasa 49.30'ların üzerinde kalamazsa, bu bandın üzerinde kalamazsa, 49.30'ları hatta aşamazsa buradan tekrar aşağı yönlü bir realizasyon yeme ihtimali var. Bunu söylemek isterim. Olur da bu saatten sonra 49.30-35'lerdeki direnç bölgesini aşma potansiyeli gösterirse işte o zaman piyasanın tekrar 51.10 efendim 51.30 arasındaki şu ikinci bir bant bölgesine, direnç noktasına kadar çıkma potansiyeli doğacaktır. Gümüş için altını çizeceğim yer yükseliş yaptığında tekrar yükselişinin devamını beklemek için önümüzdeki günlerde, haftalarda bu saatten sonra artık kesinlikle 51 doların üzerinde artık kalması ve burada trade edilmesi gerekir. Yükseliş bekleyebilirsiniz. Bu direnç noktalarına dikkat ederek lütfen yükseliş bekleyin. Buradaki genel görüntü de 51 doların üzerine çıkıp kalıcı olabilirsek değişecektir. Buradaki düşüşleri gördükten sonra Hani platine sadece göz atacağım. Çok analiz yapmayacağım. Gördüğünüz gibi platinde aslında şöyle bir üçgen sıkışma içindeyiz. Tekrar efendim 1600 küsur dolarlardayız. Hiç bunun grafiği şeylere benzemiyor. Altın ve gümüşe benzemiyor. Gördüğünüz gibi zaten geçen defa konuşurken de yine böyle 1570-80 dolarlarda falandık. Öyle hatırlıyorum ben. Yine bu şekildeyiz. Dolayısıyla bu formasyonun içinde çok güçsüz bir durumu yok. Hatta bir miktar yükselmeye çalışıyor. Platinle ilgili işlem yapıyorsanız yukarıda arkadaşlar 1620 dolar civarına dikkat etmenizi öneririm. 1620 dolar burada direnç olarak çalışabilecek bir noktadır. Yukarıda ben şimdilik 1620 doların önemli olduğunu, aşağıda ise 1530 doların önemli olduğunu düşünüyorum. Bu ikisi arasında gidip gelecek bir platin bekliyorum. Şu noktalardan eğer inerse alım yapmak makul olacaktır. Bu destek kırılırsa durum değişir. Değerlendirmek gerekir tekrar. Ama bir yükselmeye ilişkin bir çaba görüyorum. Şimdi asıl gelelim bakıra. Bakırda bakın ne oldu ona bakalım. <laughs> Gördüğünüz gibi bakırın altın ve gümüş grafiğiyle hiçbir ilgisi olmadığı gibi daha önce yakın zamanda yaptığı tepeyi de aşmış durumda şu anda ve piyasa 5.19'larda. Bundan sonra ne yapmak gerekir? Üçgen formasyon şeklinde o da sıkıştı. Platinde gördüğünüz gibi sert bir şekilde burayı yukarı kırarak gitmiş durumda. Bu saatten sonra şu görüntü altında bana sorarsanız birincisi dikkat edilecek yer geldiği nokta itibariyle 5.17 gibi bir yer. Gerçi şurayı da gördük 5.27'leri. Burayı görerek söylüyorum. Şimdilik 5.17, 5.16 gibi bir yerde bir destek olduğunu düşünürüm. Burası kırılmadığı takdirde yükselme çabaları devam edecektir. Bu desteği kırarsa bir miktar realizasyonla piyasanın ikinci bir nokta olarak 5.11'ler civarına kadar geri çekilme potansiyeli var. Daha da eğer realizasyon derinleşirse en önemli noktanın da 5.05-5.06 olduğunu düşünüyorum. Şuralara doğru geldiğinde bir alım fırsatı yaratabilir. Şu anda güçlü bir şekilde yükselme potansiyelinde görünüyor. Hemen buradan petrole ilişkin değerlendirmelerimize bakalım. Petrolde ne oluyor? Petrolde esasında volatilite bazlı işlemler oluyor. Çok çok böyle majör bir değişiklik var mı diye sorarsanız hayır yok. Geçen haftalarda hatırlayacaksınız kalın çizgilerle çizmiştim. Şimdilik ben dedim petrolde birkaç hafta önce belli ki dedim bunu 66 dolara doğru götürecekler. Durum böyle görünüyor. Götürdüler mi? Evet. 66 dolara kadar gerçekten geldik. Şu kırmızı kalınla çizdiğim yer bakın burasıdır. 66 66 10 en fazla. Burayı aşamadık. Bir miktar düşüş göstermiş durumdayız. Ben önümüzdeki günlerde kısa perspektifte baktığımda yukarıda 66 66 10, aşağıda ise 62-25 civarında bir bölge arasında petrolün hareket edeceği kanısındayım.
Dolayısıyla gün be gün durum, gelen haberler, işte trade şekli falan olarak durum değişmektedir. Volatilitenin hakim olduğu bir piyasa. 4 saatlik bir grafikte bile gördüğünüz gibi arkadaşlar bir trend kanalı bile oluşturmuş değil. O yüzden siz siz olun, 66 dolarlara yaklaşan petrolde artık buranın pek aşılamayacağını düşünerek bir pozisyona girin. Aşağı doğru geldiğinde ilk etaplarda eğer riske girmek isterseniz 62.20, 62.25 gibi bir yerden alım yönünde bir riske girebilirsiniz. Fakat kırılırsa da buradan derhal terse doğru dönmeniz gerekir. Genel olarak çünkü petrolde ben piyasanın zayıf olduğu kanaatindeyim. Hemen Amerikan borsalarının grafiklerine bakıp hemen bugünü kapatmak istiyorum. Yeni rekorlar bildiğiniz gibi devam ediyor. Efendim bu bir Nasdaq grafiği. Nasdaq'ta geldiğimiz yer 26.300'ler civarı, 26.290'lara kadar piyasa çıkmış durumda. Bu saatten sonra geri gelişlerde her yükseliş yeni bir rekor olmaya devam ediyor. Onu özellikle söyleyeyim. Şu görüntü altında bu fiyatlarla aşağı doğru gelişlerde şimdilik ilk desteğin gördüğünüz gibi ben de bakmaya çalışıyorum. 25.800, ikinci desteğin 25.500, üçüncü desteğin ise 25.275 civarında bir yerde olduğu kanısındayım. En önemli destek seviyesi benim için Nasdaq'ta 25.000 civarında bir yerdir. 25.000 aşağı geçilmediği takdirde bu destekleri piyasa ziyaret edebilir. Destekleri kırabilir önümüzdeki gelişmelerde. Şimdilik 25.000'in aşağısına sarkarsak piyasayı tekrar başka bir gözle değerlendirmek gerektiğini düşünürüm. Bunlar destekler. Efendim gelelim S&P'ye, hızlıca bunu da bir değerlendirelim. Yakın zamanda gördüğümüz zirve neresi? 6930'lar. Buradaki şimdilik destekler bence birinci destek 6830 civarından geçiyor. İkincisi 6790'da. Ama majör olarak daha önemli olarak vereceğim destek 6710'dur. 6710 aşağı doğru eğer kırılırsa dikkatli olmakta fayda var. Dolayısıyla majör olarak da en önemsediğim yer 6640 civarında bir yer. Burası kırılmadan düşüş yönünde bir yönelim olmayacaktır. Bu kanaatteyim. Hızlı hızlı piyasayı değerlendirmeye çalıştık. Önümüzdeki hafta çarşamba günü görüşmek ümidiyle hepinize öncelikle sağlık, sıhhat diliyorum. Finansal işlemlerde şans yanınızda olsun. Hoşça kalın.